Arkadaşlarım hepinize merhaba. Ehliyet sınav sorularından oluşan böyle küçük notlar hazırladım sizler için. Ee, bu şekilde kağıdı kalemi hazırlayın. Ee, benimle birlikte siz de dilerseniz not alabilirsiniz. Bunlar birebir ehliyet sınavında çıkmış olan sınav sorularından derlediğim notlardır. Peki diğerlerine nasıl ulaşacağız? Videoların açıklama kısmında linkler var ya arkadaşlar. Orada kağıdı kalemi hazırlayın diye bir link var. Oraya tıklayın. Bu tarz e, önemli notlara ulaşabileceksiniz. Şimdi ilkine hemen başlayalım. Diyor ki karayolunun genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına bakın. Genel olarak taşıt trafiğince kullanılan kısmına biz ne diyoruz? Taşıt yolu kaplama diyoruz. Diğerindeyiz. Motor çalışır durumdayken şuraya dikkat edelim. Yağlamanın olup olmadığını aşağıdakilerden hangisinden anlaşılır derse yağ göstergesinden anlaşılır şıkkını işaretleyeceğiz. Diğerindeyiz. Aracın kısa farları kaç metrelik mesafeyi aydınlatmalıdır diye bir soru geldiğinde de yirmi beş metrelik mesafeyi aydınlatmalıdır diyeceğiz. Kısa farlar unutmayalım. Diğerindeyiz. Yanık bölgesinde sinir harabiyeti. Bakın burası bizim anahtar kelimemiz, tamam mı? Sinir harabiyeti üçüncü derece ağır yanak, ağır yanıkların göstergesidir. Kaçıncı derece ağır yanıkların göstergesidir diye sorarsa şıklar bir, iki, üç, dört olur. Biz üçüncü derece şıkkını işaretleyeceğiz. Çünkü sinir harabiyeti var. Diğerindeyiz. Araç lastiklerinin yetersiz şişirilmesi. Bakın yetersiz şişirilmiş değil mi araç lastikleri? Hangisinin artmasına neden olur? Yakıt tüketiminin artmasına neden olur arkadaşlarım, unutmayalım. Araçtan sürekli yakıt kokusu. Bakın bir yakıt kokusu var. Alınırsa ne yapılır? Yani duracağız. Kontağı kapatacağız. Bunu da unutmuyoruz. Diğerindeyim. Otoyoldan çıkacak araçlar yavaşlama şeridini kullanmalıdır. Otoyoldan çıkacak araçlar hangi şeridi kullanmalıdır der. Orta şerit, hızlı şerit, yavaşlama şeridi. Biz ne diyeceğiz? Otoyoldan çıkıyorsak yavaşlama şeridini kullanacağız. Tamam mı? Diğerindeyim. yüz on kilometre saat hızla seyreden aracın öndeki araçla takip mesafesi ne kadar olmalıdır diyor. Hemen buraya gireceğiz. yüz on kilometre diyor değil mi arkadaşlar? Ne yapacağız? yüz onu ikiye böleceğiz. elli beş olacaktır. Doğru olan şıkkımız. Diğerindeyiz. Aşağıdakilerden hangisi diyecek? E, sürücüler için trafik suçudur. Biz ne diyeceğiz? Seyir halindeyken cep telefonu ile konuşmak sürücüler için trafik suçudur. Neymiş? Cep telefonu ile konuşmak. Tamam mı arkadaşlar?
Diğerindeyim. Frenlerin tutmamasına hangisi neden olur? Frenlerin tutmamasına hangisi neden olur? Fren hidrolik sisteminde sızıntı olması, tamam mı? Fren hidrolik sisteminde sızıntı olması frenlerin tutmamasına neden olur diyorum. Diğerindeyiz. Koma durumundaki kazazedeye yarı yüzüstü yan yatış pozisyonu verilir. Bunu nasıl sorar? Bir de görsel olarak da sorabilir arkadaşlar. Şurayı böyle yazı olarak vermez, görsel olarak verir. Biz neyi bileceğiz? Koma durumundaki kazazedeye yarı yüzüstü yan yatış pozisyonu verildiğini bileceğiz. Diğerindeyiz. Bir insan vücudundaki kanın yüzde kaçını kaybederse hayati tehlike oluşur diye bir soru geldiğinde de yüzde yirmi diyeceğiz arkadaşlar. Yüzde yirmisini kaybederse hayati tehlike oluşur. Şıklar yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk vesaire olacaktır. Diğerindeyiz. Katalitik konvertör araçlarda egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır. Der ki soruda aşağıdakilerden hangisi e, egzoz gaz emisyonlarını azaltmak için kullanılır der. Şıklardan bir tanesine de katalitik konvertörü ekler. Biz de ne yapacağız? Katalitik konvertörü işaretleyeceğiz. Diğerindeyim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken geceleyin kelimesi. Geceleyin öndeki aracı ve nedir? Yakından. Bakın geceleyin öndeki aracı yakından takip ederken hangi ışıkların yakılması gerekir ya da zorunludur derse yakını gösteren ışıkların yakılması diyeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Geceleyin yakından hangisi? Yakını gösteren ışıklar. Diğerindeyim. Benzin ile çalışan bir araçta yakıt sisteminin görevi e, nedir der? Silindire benzin hava karışımı göndermek şıkkını işaretleyeceğiz. Diğerindeyiz. En hafif, bakın hafif ve iz bırakmayan yanıklar kaçıncı derece yanıklardır der. Şıklarda birinci derece, ikinci derece, üçüncü derece, dördüncü derece olur. Biz hafif ve iz bırakmıyorsa birinci derece yanıklardır diyeceğiz. Arkadaşlarım böyle küçük notlar hazırlıyorum size arada bir. Diğer o notları görmek için videoların açıklama kısmında e, açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kağıdı kalemi hazırlayın. Linki var arkadaşlarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın.